Okudum, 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 okudum. Okey. GTA RP oynayacak mısın? Telifsiz müzik mecburen. Mecburen. Çerçevemi beğendiniz mi? Çerçevem nasıl? Hayır mı? Kötü mü? Hangi çerçeve? Nasıl? Hangi çerçeve? Neyi beğenmediniz ya? <laughs> Deniz, sana çok güzel bir şarkı videosu atayım da izle. At bakalım Volki'ye. Güzel. Tamam. Onu biz bir daha ayarlayalım. Kimin de yol... Ya spoiler verdim. Neyse. Neymiş bu? Videonun sesi mi gelmiyor? Böyle farklı videolar konulsa, komik videolar konulsa falan daha güzel olabilir sanki. Anladın mı? Taksici tarafından.
Taksici tarafından.
Dolandırıldılar.
Tütü maşallah benim gülüm, tütü maşallah.
Lan şunu niye spamlıyorsunuz benim chatime?
Bağırma lan milletin içinde.
Nazarcılara ne denir? Nazar gözlülere. Pis yaratıklar mı? Ya of ne linçlerlerse linçlesinler ya. Onlar sanki konuşurken hiç hata yapmıyorlar mı?
Boş yapmasın he.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Binali.
Binali
Binali.
Binali
Binali.
Ben ne olduğunu şaşırdım.
Eksi diyor ki Deniz ne yapıyorsun lan dedi. Binali Yıldırım.
Chat'te milletle konuşuyorum, arkadan Binali Yıldırım diyor lan. Elim ayağım titredi, dedim ne oluyor?
Ekse bu anı. Хорошо, что вы хотите, чтобы я разговаривала?
Tamam.
Abi ne faresi ya, ciddi misiniz? Ay of ya.
Saçmalama ya, ne faresi?
Fare. Şu an ağlıyorum. Ağlıyorum. Ne görmüşler?
Ciddi misin sen?
Evet.
Evet, fare diyorlar ya. Lütfen şaka yapıyorlar abi.
Abla lütfen izle. Allah rızası için lütfen yalvarırım yazmış bana. Mezarın başında bir kız ağlıyor. Chat çözüyoruz. Mezarda yatanın annesi, mezarda yatanın annesi, ağlayan kızın annesinin kayınvalidesi.
Bu Anna Deniz. Oo.
Oo.
Bu daha güzel. Çok güzel. Buna evlenme teklif ediyorum. Sen beklemede kal. Seni ikinci plana atacağım.
Beklemede kal Pikuin'cim.
Sen benimle evlenir misin Anna Deniz Hanım?
Teklif ediyorum. Benimle evlenir misin? Çok düşündüm, son kararım, kendimden eminim. Teklif ediyorum. Benimle evlenir misin? Çok düşündüm, son
Kabul ediyorum.
Arabam var.
Eğleniyorum abi. Güzel olmuş. Bak geliştiriyorsun kendini. Daha iyisini yapabilirsin biliyor musun? Bak abone oldum. Daha iyisini yapabilirsin. İnanıyorum sen kendini geliştirmişsin gerçekten. Helal be. Bunu izleyelim demişsin. Ne yollamışsın?
Size yemin ederim biz içmedik. Allah belamı versin, içmedik. Abi şaka mı bu?
Siz yapıyorsunuz.
Ne bu?
Vallahi yapmıyorum.
Kanka ne diyorsun?
Abi çok iyi şu an.
<laughs>
Çok şaşıracağım.
Oğlum çok iyi oldu lan.
Abi bir de hiç beklemiyorlar yani, sohbet esnasında çat diye koyuyorsun.
Evet.
Arkadaşlar herkese merhaba, ben Kıvanç.
Ben Burak.
Bir bakalım ya, bir bekleyin.
Arkadaşlar bugün mükemmel bir trolle karşınızdayız. İçinde öğretiyoruz var mı? Var. Ufak bir akıl oyunu var mı? Var. Troll sihrin babası var. Neredeyiz?
Starbucks, Caddebostan'da.
Arkadaşlar Starbucks'ta, Caddebostan'da ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın gerçekten çok eğlenceli. Şimdi bir tane bardağa kahvemizi dolduracağız.
Tamam.
İçeriden aldık. Daha sonra nasıl yapacağız? Paylaşırız.
Geçme. Bir iki dakika baksa mıydık ya? Neyse yayının sonunda da ekleyeyim o zaman, yayının sonuna bakalım. Böyle daha yayının slow down olduğu zamanlarda.
Şimdi bak, şimdi bakın nasıl kurtulacağız. Ne diyorsun amına koyayım
Efsane video mu lan? Siz de bir dediğiniz bir dediğiniz tutmuyor. Geçeyim mi kalayım mı? İşte ben size bunu söylüyorum. Fikrinizi beyan edin arkadaşlar. Susmayın. Siz sustukça konuşanlar öne geçecek. Tam birazdan ona geçeceğim.
ya? Ne diyorsun amına koyayım? Anlamıyorum ki amına koyayım. Ne diyorsun? Ha işte bitti. Abi İngilizce konuşmayacaksın adamlarla. Adamlarla Türkçe konuşmaya devam edeceksin. Tak gidiyorlar. Ne diyorsun amına koyayım ya? <laughs> Dünyanın en güzel kelimesi. Ne diyorsun amına koyayım sen ya? Ya anın.
Bana bak.
Sensin o. Sensin o kardeşim.
Sensin o kardeşim.
Sensin o orospu çocuğu. Evet. Sensin o. Kendini iyi bahsediyorsun.
<laughs> Çok iyi.
Just realized I've had my dog for over 8 years and have never told her my name.
Hey, I know you're chewing your bone and everything, but did you know that my name is Alyssa?
Eğer 40 gün boyunca yağmur yağarsa neler mi olur? Her yer ıslanır.
Evet. Bu kadar mıydı?
Şey ablacığım, bir tane fotoğraf çekebilir miyiz? Ha pardon kardeşim.
Oha! Oha! Ayıp ya. Oldu belli. Ya bu nasıl bir hayvan ya? Bu gerçek değil bence. Bu ne ya?
Rakibinizin kolunu hızlı bir şekilde ittiğiniz zaman ve bacaklardan çektiğiniz zaman rakibiniz hızlı bir şekilde yere düşecek. Ve şimdi bunu size hızlandırılmış bir şekilde gösteriyorum.
E neydi o? Neye güldünüz lan? Çok saçma bir videoydu. Bu geleneksel Türk yöntemidir arkadaşlar.
Either the game or me, so pick.
And then she goes,
It's either the game or me, so pick.
Cheese of truth. Your crush doesn't like you. Ouch.
Oha, çok eğlenceli bir şeymiş. Ben de deneyeceğim bunu. Yabancılar bunu yeni keşfediyor. Biz de 30 yıldır yapıyor. Biz televizyon ilk çıktığından beri zaten düzeltme yöntemi olarak yumruk atıyoruz yani. Aynen, onlar daha yeni keşfetti herhalde. Teknoloji bizden geliyor.
What the fuck? You picked the Man, what is your problem? Just keep hanging on, bro. Calm down.
See you around.
Peki.
DeMarcus! Yeah, Ma.
<laughs> Çok iyi ya. Come here.
Mom. Come here.
<laughs> Abi çok iyi ya.
Mom, did you call me? I said come here. Y'all act like y'all can't hear me.
O ne demek ya?
Oh my God, this chicken is
Ben mi CSGO'landım şimdi? Ben mi kesmiş oldum? Abaza Anna. <laughs> Abazanna. Oha Abazanna. Ya öyle şey söylemeyin de çok oha. <laughs> No. Ya bir insan kendi kendine niye böyle şeyler söyler ya? Gerçekten inanamıyorum ya. <laughs> Şimdi öyle demeyin de yani komik duruyor anlamında söyleyeyim. Yani nickimizi bulduk. <laughs> Yeni nickimizi. Çok kötü. Hayır öyle demeyin, öyle demeyin. Kesinlikle öyle demeyin. Abazanlın. <laughs> Çok iyiymiş bu arada, bayıldım lan. Hayırlı olsun. Of ben şu an ağlayasım geldi bir anda. Şakasız bu arada ağlayasım geldi. Kendime böyle bir nick taktığım için cidden ağlayasım geldi. Sevişim gerçekten şaka değil, gözlerim doldu. <laughs> Sinirim bozuldu. <laughs> Ay sinirim bozuldu. Abi gerçekten sinirim bozuldu yani, neyse dur. <laughs> Ay psikolojim bozuldu gerçekten. Neyse devam ediyorum. Tam yazmayın böyle şeyler chat'e. Korkma 2 dakika yoksa bakmayacağım chat'e birazcık. <laughs> Ben biraz yayını izleyeyim.
amazing. But what, this is chicken, yeah? This is chicken?
I wonder how, I wonder why.
Kankam ben daha iyi oyuncuyum.
Nowhere to run!
Abo. Ya hayır ya, yazmayın böyle şeyler ya.
ويا ما عارف غدا بينا ويا ما عارف غدا بينا ويا ما عارف غدا بينا حرام وحلال وبيا غمضنا عينينا عشقة غير.
Oha. Oha.
Orucu fakirlerin halini anlamak için tutuyorsak, fakirler neden daha çok oruç tutuyor? Daha fakirlerin halini anlamak için.
O abla ne güzel girdi öyle suyun içine ya. Abla çok güzel girdi ya. Benim bile giresim geldi. Ya chat'e şunu yazmayın ne olur. Ben bakıp bakıp size dönüp bir şeyler demek istiyorum ama siz böyle şeyler yazınca üzülüyorum.
İyi ki doğdun Meryem.
Mum yok ki. Ne?
İyi ki doğdun Meryem. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun Meryem.
Al işte. Gitti.
Aa, pasta ne güzel görünüyor.
You hungry?
TikTok için ıy cringe diyenler için soruyorum.
Iy, cringe.
Instagram Reels'ta ne izliyorsunuz?
Video izliyorum.
Bakabilir miyim?
Yok, ne haddine.
Instagram Reels'ta neler var?
Video var dedik ya.
Peki Instagram Reels hangi uygulamadan alıntı?
Hayat eve sığar.
Hayat eve sığar. Ay mantılı mı? O ne o? Dayı ne yaptın? Aa.
Acele eder misiniz?
Niye kardeşim, hayırdır?
Biz de işlem yapacağız ya.
Kaç para çekeceksin sen?
200.
Al şunu da siktir git. Amına kodum ufak köpek be. Beni rahatsız etme.
Bought this green morph suit so I'd stop showing up in the back of my fiance's Zoom meetings.
And once you submit that form, you'll be able to get that request in a few days. So
Abi çok iyi. Ay çok iyi. Mükemmel. Ben bundan istiyorum. Mükemmel.
Able to get that
Çok iyi ya. Bayıldım ya.
Up in the back of my fiance's Zoom meetings.
And once you submit that form, you'll be able to get that request in a few days.
O nasıl bir bilmiyorum.
So you'll reach out to that
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Bir dahaki yayına onunla çıkacağım. Bu arada benim arkamda green screen biliyorsunuzdur herhalde. Fotoğraf yani, arkası normalde şey böyle değil.
Buyurun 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 buyurun. Buyurun buyurun.
Sen de fotoğraf normal tipin böyle değil. Sen de mi fotoğrafsın? Evet, ben de fotoğrafım normal tipin böyle değil.
Buyurun buyurun buyurun.
Eksi aklıma biri geldi.
En iyi şeyi yapın.
Anime sesi yapabiliyorum. Anime.
Oğlum siktir edin anime sesini. Efekte bak efekte.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Olsun.
Erdoğan hakkında ne dedik anlayamadım ben.
Erdoğan hakkında bir şey demiyorum. Ben insanlar hakkında bir şey diyorum hemşerim. Şahsi konuşma.
Erdoğan diye konuşurken Cumhurbaşkanı diye konuşacaksın.
Niye
Sayın Cumhurbaşkanı? Herkesin Cumhurbaşkanı.
Senin Cumhurbaşkanı olabilir. Benimki değil hemşerim. Ben Erdoğan oy vermedim ki.
Terbiyesizlik yapma.
Terbiyesiz sensin.
Sensin terbiyesiz.
Kralı sensin. Burada sakma.
Cumhurbaşkanıyla konuşurken Sayın Cumhurbaşkanı diye konuşacaksın.
Terbiyesiz adam. He, konuşmuyorum lan. Sana ne lan? Abi bak görüyor musun? Biz bu ülkede anlaşamayız. Nasıl anlaşamayız bak. Adam oğlum ben şimdi bak kalkacağım diyeceğim. He. Düzgün konuşuyorum. Ben oy vermemişim. Benim Cumhurbaşkanım değil, başbakanım değil. Anladın? Değil.
Sen de Cumhurbaşkanı.
He, anladın?
Terbiyesizlik yapmayın.
Adam o.
Fotoğrafta gördüğümüz siyah karelerden hangisi daha büyük?
Yani her açıdan baktım, aşağıdaki daha büyük. Şöyle yapayım.
Evet, alttaki.
Bunun gerçek olduğuna
Boş.
inanasım gelmiyor. Şimdi kedimde deneyeceğim. Hadi deneyelim. Bence yapmayacak. Ay! Ay! <laughs> Duman! Duman bir şey çıkar.
Stop eating plants. When you eat plants, you are eating my food's food. And my food does not appreciate that. Thank you.
Çok komik. Niye bu kadar hızlı bitti diyorsan evet diyoruz. Ya herkes illa bir reklam yapacak ya. Ne demiş? Anna abla Instagram, ay ne Instagram, İzmir Tire'den takip ediyorum. Arda Ergün'e selamlarımı yolluyorum demişsin Apocuğum. Selamlar olsun. Taret 25 TL daha gönderip nokta koymuş. Tore. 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 Çok teşekkür ederim yine anlam dolu noktaların için. Tuttum bunu demişsin Abazanla TR ya. Ay arkadaşlar gerçekten ağlayacağım. <laughs> Gerçekten ağlayacağım.
Videoyu beğenmene sevindim. Ah bir de ekrana bakabilseydin demişsin Mehdi. Ekrana baktım aslında. Yasir Can Türk 5 diyelim. İzlemek istersen mini bir edit serisi yaptım demişsin. Kentsel dönüşümler, kentsel dönüşümler. Aa bakarım tabii. Severim böyle editleri biliyorsun ki. Eğer tahmin ettiğim gibi ise tabii. Yasir'cim. Selam abla, yayınlar izlemeni tavsiye ettiğim bir video var. Linki bıraktım demişsin. Onu da koydum kenara. Devam ediyorum videolara.